Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte e, balkonda gördüğünüz gibi poşetlerimiz var. Poşetlerden de e, belli oluyor zaten.
Abi böyle.
E, şeylerden de belli oluyor zaten. Dur şimdi açacağız onları, bekle. E, bugün babamın aldığı ve babamla ikimiz gittik daha doğrusu markete, maske takarak falan önemlerimizi aldık. Bugün e, market poşetlerinin içinde ne var diye bir video çekmek istedim. Şimdi sizlerle çeşit çeşit marketlere gittik. Migros'a gittik. Şimdi sizlerle beraber dolapta da tabii şeylerimiz var. Onları dolaba da koyacağım. E, dolapta da var şu an, koydu babam. Burada arkadaşlar Migros poşetimizde çeşit çeşit böyle işte karışık Hindistan cevizi, kakaolu ve bir de böyle eticinimiz var. Şöyle göstereyim.
Böyle. Ne?
Başka işte bu kadar. Sonra şok poşetine gelelim. Şok poşetinde şöyle Amigo taco, e, taco aromalı e, mısır cipsi var. Ve man- makarna var.
Şimdi.
Sonra ben kahve aldım şöyle kendime. Les Cafe'den kahve aldım. Ee, burada sütlerimiz var. Bunları koyalım. Sonra burada tekrar bir tane Cips Master var. Çok güzel tadı. Ee, ben ondan aldım. Bunu da şuraya mı koysak? Evet, buraya koysak bence olur. Bunu koyup hemen geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan devam ediyorum. Burada bir tane Bebeto Ice Cream e, dondurma şeklinde şeylerimiz var. Bunları da tanıtacağım. Hiç merak etmeyin. İçlerine bakın.
Ama kahvaltı.
E, dondurma külahımız var. E, sonra burada şeyimiz var. Streç filmimiz var. Ve burada Kinder Pingui var. Yine kahvem var.
Bir tane.
Bunları tekrar poşetin içine koyuyorum. Bir tane daha Kinder Pingui'miz var. Yine kahve. Dur bakalım ablacığım. Ee, sonra şurada böyle bir şekerli vanilimiz var. Süt dilimi var Kinder. Sonra kağıt helvalarımız var. Ve şöyle bir şirin jelibonumuz var. Haribo. Başka e, işte kakaolu ve spangle var. Piyale'den. Ke, e, şey var. Galeta var. Evet, galeta. Başka e, işte burada süt dilimi de var. Sonra muzlu pudingimiz var. Oh, biraz acele video oldu galiba. Ee, sonra burada bir tane böyle bir sakızımız var arkadaşlar. Ventaglet diye. Ee, A yüz birden. Şunları şöyle yerleştirelim. Sonra burada bir tane crispy baharatlı krakerimiz var. Sonra e, burada bir tane daha baharatlı krakerimiz var. Sonra şöyle e, üç kat X-Roll'den üç kat süt, kakao ve fındık kremalı gofret var. Sonra bizim e, çok sevdiğimiz kiri peynirimiz var. Süt kaymağı diyor. Üstün lezzet ödülü var.
Ee, arkadaşlar sonra bakıyorum bakıyorum. Şurada bir tane beyaz çikolata var. Kronk Nestle'den. Ketçap mayonezlerimiz var. Ee, arkadaşlar Kinder Joy almıştım. Şurada bir tane Karamio çikolatamız var. Kinder Joy almışım arkadaşlar. Onu bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Kinder Joy'umu da buldum. Ee, bunu da bu poşete atıyorum. Bunu da. Sonra bunların hepsini tanıtacağım arkadaşlar.
Oo, çok sıcak, çok sıcak.
Neler hissediyorsun Kübra? <laughs> Mutlu musun?
<laughs>
Evet arkadaşlar, videom burada sona erdi. Hep beraber diyelim Kübra'cığım. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.
Abone olmayı unutmayın.
Öpüyorum sizi.